Hepinize tekrardan merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir parfüm incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü parfümümüz Mancera Cedrat Boise Intense arkadaşlar. Şu güzel deri kutusundan çıkartalım şunu. İncelemeye geçelim. Şu şekilde önce bir kapak açılış sesi. Bu mükemmel ya bunun kapak açılış sesi. Bunu çok seviyorum. Bir de manyetik kapak. Çok güzel. Sabaha kadar böyle oynuyorum ben bunun arkadaşlar. O şekilde. Şimdi arkadaşlar bunun hem normal versiyonu var hem de intense versiyonu var. Onu da karşılaştıracağız. Öncelikle şu şekilde şuraya sıkalım. Atomizer mükemmel zaten. Bu Mancera'nın atomizer'ları gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bunların of, koku şu an yukarı şeyde geldi. Havada geldi. Kokusu gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu şeyin aynı zamanda aynen atomizer'ı falan da çok güzel. Benim için parfümde arkadaşlar atomizer ve kapak sesi önemli. Yani bunlar kalitesi ben bir tık o parfümden kokusu çok çok iyi olmadığı sürece biraz soğuyabiliyorum. Evet, biraz beklemesi lazım arkadaşlar. Öncelikle bu parfümü ben neden Intense olarak tercih ettim? Şu şekilde arkadaşlar. Mancera Cedrat Boise bir tık daha böyle daha narenciyeli, odunsu notaların daha az olduğu bir parfüm. Ama Cedrat Boise Intense bir tık daha koyu, bir tık daha odunsu ve yoğun bir parfüm arkadaşlar. Ben o sebepten ötürü Intense versiyonunu tercih ettim. Siz tabii ikisini de koklayın. İkisi de zaten birbirine çok benzer. Fakat biraz koyuluk olarak var. Farklar var arkadaşlar. Olgunluk süreci yaklaşık bir aydır falan olgunlaştı. Yeni batch bir parfüm arkadaşlar. Yeni batchleri falan gayet güzel. Ben performans seviyorum. Fakat yazın kullanmanız lazım. Onu da söylemekte fayda var. Bu parfümler yazlık parfümler arkadaşlar. Ya bu belki kış kullanımına yoğun olduğu için bir tık daha, yani kış değil de soğuk havalara bir tık daha gidebilir de. Çok soğuk havalarda eğer hani canınız çok narenciye kokmak istemiyorsa kullanılmaz arkadaşlar. Genellikle yazlık olarak tercih edebilirsiniz. Gerçekten de çok güzel bir seçenek olur arkadaşlar. Koku gerçekten güzel. Aventus giller arasında, yani ben mesela Aventus parfümünü de çok seviyorum. Ama işte Aventus'un biliyorsunuz batch problemi falan filan var. O sebepten ötürü Aventus biraz sıkıntılı. Narenciye, Sicilya narenciyeleri gerçekten bariz bir şekilde hissediliyor kokuya geldiğimiz zaman. Sizi bu narenciye gerçekten hani serinletiyor. Hani gerçekten o yazın o bayıcı sıcaklarından uzaklaştırıyor. Hani o anlamda sıkabilirsiniz. Odunsu notalar da size öyle bayan notalar değil ve hatta rüzgar estikçe de hani o odunsu notalar sizi çok daha iyi hissettiriyor arkadaşlar. O şekilde. Bu arada arkadaşlar ben bu parfümü Instagram sayfasından aldım. Ck Fragrance Instagram sayfasından aldım arkadaşlar. Çağrı Bey gerçekten çok ilgiliydi. Hani gerçekten süreç konusunda gayet bana yardımcı oldu. Zaten şu şekilde arkadaşlar.
Bu Beymenler'de çok pahalı bu Mancera parfüm arkadaşlar. Çağrı Bey'de bir tık daha uygun. Benim için benim adımla giderseniz, yani parfüm rehberinden ya da Efe Karadağ'dan geldik derseniz arkadaşlar size de yardımcı olur. O şekilde. Onun dışı arkadaşlar bu parfümde böyle sizi çok böyle baymayacak bir ud kullanımı var. Yani şöyle söyleyeyim size. Yani bu ud çok hissedilmiyor. Evet, hissedilmiyor. Ama çok derinden böyle hani çok azıcık kullanılmış. Onu hissediyorsunuz arkadaşlar ve parfüme odunsu havayı sağlayan bu nokta olmuş. Kokuyu iyice analiz ediyorum şu an. Biraz böyle limonumsu da geliyor koku aynı zamanda böyle. Yani daha çok portakal tatlılığı narenciyesinden ziyade limon. Yani bir tık daha böyle sert bir narenciyesi var arkadaşlar bu kokunun. Kokunun kalıcılığı tende 6 ile 10 saat arası var arkadaşlar. Yani sıktığınız havanın ortamına göre çok değişiyor. Kıyafet de gayet uzun süre kalıyor arkadaşlar. Yani yıkamadan çıkmaz. Zaten extrait formunda arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. O şekilde. Onun dışı arkadaşlar şimdi bu parfüm nerelerde kullanılır ona da biraz gelelim. Şimdi mesela arkadaşlar date'iniz varsa ilk date olarak değil ancak hani 3. 4. buluşmadaysanız ve hani sürekli aynı parfümü kullandıysanız bir değişiklik olarak şey yapabilirsiniz. Bu Mancera Cedrat Boise Intense parfümünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışı mesela iş ve ofis ortamında sizi gayet iyi taşıyacak bir parfüm. Bir de zaten hani bunu iş ve ofis ortamında hani çekmecenizde taşıyabilirsiniz eğer hani arkadaşlarınızla falan aranız muhabbetiniz çok iyi değilse daha geç biter parfümünüz ama muhabbetiniz iyiyse belki kanka ver de bir iki fısta ben sıkayım denilebilir. Ona dikkatli olun. Ara ara tazeleyerek kullanırsanız daha da efektif bir sonuç alabilirsiniz arkadaşlar bu parfüm. Çünkü bu ne de olsa bir yaz parfümü. Mancera gerçekten bu işte kaliteli bir parfüm yapmış. Hani gerçekten Aventus parfümüne hani yani güzel bir alternatif olmuş. Ben de çok beğendim. Aventus parfümüne benziyor. Nishane Hacivat'la bir karşılaştıralım bu parfümü. Şimdi Nishane Hacivat'ın ben X versiyonunu tercih ettim ama Nishane Hacivat'ta da yosunsu bir hava var. Şimdi Nishane Hacivat'ın da X versiyonunu tercih etmemin sebebi bir tık daha fazla yayılması ve bir tık daha genel beğeniye açık olması arkadaşlar. Ama ben o Nishane Hacivat'taki o ananas notasını var ya, ben onu çok seviyorum. Hani bazen de düşünüyorum acaba Hacivat mı alsaydım diye, ancak Hacivat X de beni gayet çok mutlu ediyor arkadaşlar. Bu parfümde ananas notası çok alamıyorum ancak bir saniye. Yani çok ananas notası gelmiyor. Greyfurt notası falan ben bunları pek alamadım. Belki parfümde olabilir ancak bana daha çok narenci olarak sert bir limon geliyor arkadaşlar.
O şekilde onun dışı ha evet, Hacivat'la karşılaştırıyorduk. Ne şey yaptığımı unuttum arkadaşlar. Hacivat'la karşılaştırıyorduk. Hacivat da yosunsu bir hava olduğu için bazen bana hani burnuma bir tık şey gelebiliyor. Evet, niş bir hava katmış o yosunsuluk. Gerçekten hani o da tam bir yaz parfümü havası vermiş. Zaten yaz parfümü de yaz parfümü havasını bir tık daha üst seviyeye taşımış. Ancak yosun her burunun hoşuna gitmeyebilir. Bu parfüm size bir tık daha, yani Mancera Cedrat Boise ve Cedrat Boise Intense size bir tık daha iyi olarak sonuç verebilir arkadaşlar. O şekilde gerçekten kaliteli bir blend olmuş arkadaşlar. Onun dışı bu parfüm hakkında diyebileceğim başka bir şey. Dediğim gibi her ortama gider. Tatilde kullanırsınız, şirkette kullanırsınız, efendime söyleyeyim okulda, evet okulda da kullanırsınız ve 16 ile 30 yaş arasında çok rahat gider. Yani 45, 35, yani 30 ile 50 yaş arasında belki bir tık gitmeyebilir. Hadi 35 diyelim. 35 ile 50 yaş arasında belki bir tık gitmeyebilir arkadaşlar. Ama onun dışı yani 35'inize kadar bu parfümü çok rahat kullanırsınız. 120 milim zaten kendisi. Gayet de hani efektif bir şekilde gidiyor. O şekilde arkadaşlar. Onun dışı iltifat da alıyor bu arada. Onu da belirteyim. Maskülen de bir çizgisi var. Unisex bir çizgisi yok arkadaşlar. O şekilde. Onun dışı bu parfüm hakkında başka bahsedebileceğim bir şey kalmadı. Yorumlardan bana istediğiniz herhangi soruyu sorabilirsiniz. Yani bu parfüm olur, bu parfüm hakkında olmaz. İşte efendime söyleyeyim. İşte günlük hayatta mesela hangi saati kullanıyorsun? Mesela geçen videoma saat yorumları çok geldi. Ya da işte mesela işte X parfümünden memnun musun? Y parfümünden memnun musun? Tarzı sorular da sorabilirsiniz. Bu parfüm hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Sevgiler, görüşmek üzere.